Merhaba. Gece yarısı saat sıfır dört kırk. Epey bir şey yaptım. Bir onları göstereceğim size. Ondan sonra da uyuyacağım. Şimdi şey yapayım. Şu kamerayı kapatayım. Sunucuya yükledim. Bebenika'yı açtım. Şimdi şu tool'dan Object Browser'ı açıyorum. Şimdi şu, şöyle bir şey yapacağım. Bir folder oluşturup içerisinde bir sürü şey oluşturacağım ve bunları kopyalayacağım ve delete edeceğim, move edeceğim. Onları bir deneyeceğim. Add new. Bunun adını mesela A bir diyelim. Save. A birin içerisine dört, şunu açayım biraz. on tane nesne açtım. Şimdi bir tane daha açayım. Buna da Q, Q, Q diyeyim. Save. Bunun içine de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane nesne açtım. Şimdi A biri buraya kopyalıyorum. Şuradan seçeceğim. Move yapabilirim, copy yapabilirim. Şu çalışmıyor henüz de. Copy diyelim. A bir geldi içine. Evet. Bunun içine de kopyalayayım. Biraz küçülteyim. Heh. Şunu açayım bunu. Copy.
Şimdi A birin şeyi boş ya. Q'yu buna kopyalıyorum. Yanlış yaptım. Olsun, çok da umurumda değil. Q'yu buraya kopyalayayım. Q'yu buna kopyalayayım. Kopya. Çoğaltmaya çalışıyorum. Şeyi, nesne sayısını. Pardon, move yaptık. Bu iyi bir şey değil. Derdim, amacım bu değildi. Şuraya tekrar alayım onu.
Q'yu şuna kopya diyelim. En sonunda buraya move yapacağım. Move. Şimdi yeni bir nesne açayım. Bunu vereyim. S A biri buraya kopya yapıyorum. bin iki yüz item. Oldu. Aslında bu, şu anda bu kopyalama işini sunucuda yapılıyor. Fakat e, aralarda es vere vere yapıyor. Özellikle yaptırıyorum bunu. Yani sunucuyu böyle bu tür bir işlemle boğmamak için içeride dışarıdan yapılırsa bu, bu komutlar dışarıdan gelirse bu şekilde bekliyor. Aralarında bekleme yapıyor. Şimdi bunun adını değiştirelim. Mesela kopyalamaya çalışırsak izin vermeyecek. Olmaz diyor. A tire bir diyelim. S bir tane daha A bir kopyalayalım. Bir bin iki yüz tane daha kopyalayacak. Sonra da bu şeyi A biri bir de buraya move edip sonra şu W W W olanını sileceğim. Aslında file sistemi birebir neredeyse buraya taşımış olduk. File sisteminin aynı. Yani Şimdi bunun adını değiştirelim. iki diyelim. Save. Ve bunu buraya move yapalım. Move. Şimdi içini incelersek bakın. Şu nesnenin dataları kopyalanmıyor henüz. Şu, şu şeyler. Şu yapıyı oluşturuncaya kadar bir de şeyle şu dinamik olma, sanki böyle desktop'un kendi üzerinde yapıyormuş gibi yapma şeyine uğraştım biraz. Şimdi bunu silelim. Delete. Yes diyelim. Arıyor şimdi toplam itemleri. Biraz böyle şu rakamı elde edebilmek için uğraştım onunla. Ve kullanıcının bu kadar çok yoğun şeyler yapmasını istemiyorum zaten. Biraz da caydırıcı olmasını istiyorum. Aslında bir tane daha örnek açıp deminki silindi bir tanesi. Bitiyor zaten. Bitti. Şimdi sadece A bir kaldı burada. Gitmiş. Gitmiş. Şöyle yaparsak Bitti. Bitti. Şimdi şu gördüğünüz komponent şeyle yapıldı. Farkında mısınız? Yani bunun böyle küçülmesine engel olmamız lazım. Küçülür. Şu, şöyle yaparsak düzelir. Şu, şunu nasıl yaparız? Şunu auto overflow'unu auto yapmamız gerekiyor ki içinde kalsın. Şimdi bu gördüğünüz şeyin tamamını bakın. Şimdi Tools'ta Object Browser diye bir şey yapmış ki. Tamam. Bir bu editörde bir sorun var. Bak şöyle küçük kalıyor ya. Bir F on ikiye basıp geçince düzeliyor. Onu araştıracağım. Şimdi şu Object Browser'ın nasıl şey yaptığımıza bakalım bir. Mesela şu root item'i Treeview'de root item set edildiği zaman şuraya bunun this root item'i set root item şu fonksiyon yukarıya doğru bulunuyor. Bulunduğu zaman da ben şey yapıyorum. Drop action. Şimdi bunu alıp yürütüyoruz ya, drop action'ında data geldiği zaman ne yapacağım? İşte o conf şey var ya, ne yapmak istiyorsunuz diye sorduğu şey burası. Drop action'da bir dialog box oluşturuyor ve onun body'sini oluşturduğu yer orası. Şunu yapıyor.
Şimdi şu Progress Bar Server Panel dediği şey şu. Ee, Progress, onu göstereyim en güzeli. Webenica extensionları var. D O M'dan üretilmiş bir panel. Construction'da bir şey yapılıyor. Bir div oluşturuyorum bar diye. Onun içinde bir div oluşturuyorum. Yürüyen şey, bir de text bar şey yapıyorum. Şu P G bar OK'nin width'i ile o progress bar duygusunu verdirtiyorum. Min value, max value, poz, şu pos propertiesine sıfır ile yüz arasında bir şey koyarsak o doğru pozisyona gidiyor. Sunucuda, sunucuyla ilgili bu progress barın nasıl kullanıldığını göstereyim bak diye. Şimdi copy object demiştik ya mesela. Client'tan copy object deyince şey geliyor. Bir source bir de target geliyor. Bunların path'leri geliyor. Buradan o nesneleri buldum. Test için şey yapıyorum. Bunu daha önce konuşmuştuk zaten. Arayıp duruyor, içinde varsa deyip o kontrol yapıyor. Ve geldi. Bir task başlatıyor. Mesela toplam nesne sayısını buldu. Total child count. Eğer şunları null olarak yollasa gidip sadece count'u getirecek. Şimdi bunu yollayınca, session'ı yollayıp şunu da yollayınca, şu action'ı yollayınca saydığı her nesnede bir buraya geliyor. Ve O B J'de de count değeri geliyor. Ben de şey yapıyorum. C yüzde elli ise, tamam mı? Ama elli, her elli tane de bir şey yapıyorum. Nesne bulundu diyorum. Her elli tane de bir nesne found bulundu, şu mesajı yazıyor.
Şu to report dediğimiz zaman, tamam mı? Report I D'si bana gelmiş oluyor zaten. Şu şeyin içinde, parametrelerin içinde report I D'si gelmişse eğer, varsa bunun paneline sadece text değerini, text değerini şunu hesaplayıp onu yolluyor. Toplamını bulduktan sonra kopyalama asıl işe başlıyor, başlıyor. Bunda da aynı şekilde böyle ara bütün nesneleri client'e yollarsa her kopyaladığında çok büyük bir trafiğe sebep oluyor ama mesela şimdi ben şey yapıyorum. İlk son iki yüz tane kalıncaya kadar elli tane de bir, elli tane de bir. iki yüzden altına düştüğü zaman da kopyalanacak. beş tane de bir, beş tane de bir yolluyor. Bu deminki gördüğünüz progress bar düzgün göstermesi için yeterli bu. Tamam, teşekkür ederim.